Merlin'in kazanından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün masamda da görmüş olduğunuz gibi Acer Nitro beş incelemesiyle karşınızdayım. Tam model ismini verecek olursak A N beş yüz on beş elli beş yetmiş dört R J modeli bu. Çünkü Acer'ın sitesine baktığınızda Nitro beş ailesinin birçok konfigürasyona sahip bilgisayarı olduğunu, laptopu olduğunu görüyorsunuz ve içerdiği donanımlara göre işte kimisinde on altı gigabayt RAM oluyor, kimisinde otuz iki gigabayt RAM veya ekran kartı tarafında farklı çözümlere gidildiğini görüyoruz. Bu model isimleri bu şekilde değişiyor. Hani bazen incelemelerimizde oluyor, abi Nitro beş inceliyorsunuz ama işte benim baktığım ürün daha farklı, işte konfigürasyonlarını yanlış söylediğiniz gibi bazı yorumlar olabiliyor. İlk başta videoya başlamadan önce bu kafa karışıklığını en azından giderelim arkadaşlar. Zaten şu anda önümde görmüş olduğunuz modelde Nitro beş ailesinin yenilenmiş bir kasaya sahip olan, daha iyi soğutucu sistemine sahip olan bir modeli ve bu videomuzda da tüm bu özelliklerini sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle tasarımına baktığımızda arkadaşlar gerçekten de kompakt bir bilgisayar görüyoruz. Hani kutu gibi ev derler ya, gerçekten de kutu gibi bir laptop tasarımıyla Acer karşımıza çıkmış durumda. iki nokta üç kilogramlık bir ağırlığı bulunmakta. Nitro beş serisinin önceki modellerine baktığımızda iki nokta yetmiş beş, iki nokta seksen gibi ağırlıklarıyla karşımıza çıkıyordu. Yani bir yarım kilo daha hafif bir modelle karşımıza çıkılmış. Yani soğutucu ve donanım dışında yine kasa tarafında önemli değişikliklerden bir tanesi de tabii ki bu bilgisayarın daha hafif olması. Plastik ağırlıklı bir kasa bulunuyor karşımızda. Arkada kırmızı şerit ile birlikte şu anda da zaten yakın çekimlerini görüyorsunuz. Havalandırma mazgalları böyle fütüristik bir hava katmayı başarmış. Genel olarak tasarımını oldukça beğendiğimi söylemem gerekiyor. Bir oyuncu bilgisayarı olarak geçiyor ama oyuncu bilgisayarlarında olduğu gibi çok böyle can canlı renklere boğulmuş bir model yok karşımızda. Bunun yerine klasik hatlarla birlikte arkada bir böyle araba ön tasarımına benzeyen bir şerit kullanılmış ve yine mousepad üzerinde kırmızı bir şeritle birlikte renklendirilmiş. W A S D tuşlarına ve tabii ki yön tuşlarına baktığımızda da yine farklı renklerle daha beyazın daha koyu tonlamasıyla karşımıza çıkıldığını görüyoruz. Ben zaten klasik e, tasarımları seven biri olarak, sade tasarımları seven biri olarak o nedenle gerçekten de kutu gibi bir tasarıma imza atıldığını görüyorum. Dediğim gibi plastik ağırlıklı bir kasa ve bu tasarımla ilgili belki de eleştireceğim tek nokta özellikle arka kapakta çok fazla parmak izi tutuyor olması. Hani yakın çekimleri yaparken bile çok fazla silmeme rağmen bu parmak izi problemini bir türlü gideremedim. Tasarımda sadece sevmediğim noktanın bu olduğunu söylemem gerekiyor. Ekranına baktığımızda kenarlarda ince bir çerçeve görüyoruz. Tabii ki üst tarafta kamera çıkıntısıyla birlikte birazcık daha kalın bir çerçeve bırakılmış. Ve alt tarafta da iki menteşe ile birlikte ekran kısmının ana kasaya bağlandığını görüyoruz arkadaşlar.
Menteşelerin bağlı olduğu kısımda ise iki tane bildirim ışığı karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi işte bilgisayarın açık olup olmadığını gösteriyor. Diğeri ise işte şarj olup olmadığını direkt olarak gösteriyor. Ve aynı zamanda kapağı indirdiğinizde bu bildirim ışıklarının yine üst tarafta kaldığını görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde konumlandırıldıklarını söyleyebilirim. Ekrana baktığımızda ise on beş nokta altı inçlik bir ekran görüyoruz. Tabii ki bu ekranın arkadaşlar en büyük özelliği yüz kırk dört hertzlik bir yineleme hızına sahip olması. Bu tazeleme hızı sayesinde tabii ki oyunlardan çok daha iyi performans alabiliyorsunuz. Özellikle e-spor odaklı oyunlarda hani F P S'nin böyle yüz, yüzün üzerine çıktığı, e, oyunlarda çok daha güzel performans almanız mümkün. Zaten birazdan da oyun testlerinde bunlardan daha detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Ekranımız I P S bir panel kullanıyor. Yani yanlardan direkt olarak baktığınızda yine görüntüde herhangi bir kayıp yaşamıyorsunuz. Ve tabii ki Full H D olduğu için oyunlarda Full H D performansına göre gayet iyi, tatmin edici sonuçlar aldığınızı da şimdiden söyleyebilirim. Tasarımda tabii ki klavyeden de birazcık bahsedelim. Biraz önce de bahsettiğim gibi W A S D yön tuşları direkt olarak birazcık daha farklı, e, beyazın koyu tonlarıyla birlikte belirtilmiş durumda. Ayrıca bütün tuşların böyle alt taraflarında direkt olarak beyaz renkleri görüyoruz. Böylelikle hani klavye tuşlarında bir farkındalık sağlanmış. Ben oldukça beğendim bu tasarımını. Yine NitroSense tuşunun da yine birazcık daha koyu şekilde, e, vurgulandığını görüyoruz. NitroSense oldukça önemli çünkü hani klavyedeki R G B dört yönlü bir R G B ışıklandırması var. Buradaki ayarlardan tutun da fan ayarlarını, bütün bu ayarlamaları direkt olarak NitroSense üzerinden yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte işlemci, ekran kartı gibi donanımlarınızın, e, kaç devirle çalıştığını o anda takip edebiliyorsunuz ve aynı zamanda farklı profiller oluşturarak işte ben oyun oynarken profil bire geçeyim diyorsunuz mesela ve, e, hem G P U hem de normal bilgisayarın içindeki normal C P U fanı şu devirde çalışsın gibi ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Bu şekilde profiller arası hızlı geçişler de yaparak o anda işte oyun oynuyorsanız bilgisayarın daha yüksek performanslı çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Veya günlük kullanımda işte bunların çok yüksek çalışmasına gerek yok, ben sadece yazı yazacağım, internette dolaşacağım diyorsanız bu devir daim hızında farklı profillere atabiliyorsunuz ve bu profiller arasındaki geçişler de oldukça hızlı bir şekilde, e, yapılıyor. Bu nedenle NitroSense'i zaten Numlock tuşlarının hemen üst tarafına konumlandırılmışlar. Önemli olduğu için direkt olarak tek bir tuş ile birlikte bu, e, NitroSense uygulamasına ulaşabiliyorsunuz. Acer'ın yenilediği bu kasa içerisinde arkadaşlar D T S ses sistemi bulunuyor. Yani normal kullanımda gayet güzel bir ses performansı verdiğini söyleyebilirim. Özellikle film izliyorsanız, dizi izliyorsanız veya işte YouTube'da dolaşıyorsanız o anlık gayet güzel bir performans veriyor. Fakat tabii ki oyunlarda, bunu her incelemede söylüyoruz, laptopların üzerinde bulunan hoparlörler oyunlar için çok yeterli değil. Özellikle işte P U B G gibi, Call of Duty gibi böyle ses kasmanız gereken oyunları oynuyorsanız kesinlikle bir oyuncu kulaklığı almanız gerekiyor. Çünkü bu sesler günlük kullanımda gayet yeterli olsa da bu hoparlörler oyunlarda kesinlikle bir kulaklık öneriyoruz. Özellikle hani rekabete dayalı oyun oynuyorsanız bence şart olduğunu söyleyebilirim. Bu belirttiğim durum her zaman olduğu gibi bütün laptoplarda geçerli arkadaşlar.
Laptopun teknik özelliklerine baktığımızda ise Intel i yedi on bin yedi yüz elli H modelini görüyoruz arkadaşlar. Normal RAM tarafına baktığımızda ise Acer gerçekten de bonkör bir şekilde, e, davranmış ve tam otuz iki gigabaytlık bir RAM konumlandırmış, e, bu cihaz içerisine. Ekran kartı tarafında ise bin altı yüz altmış Ti modelini direkt olarak bu laptopun içerisinde görebiliyoruz. Yani bu ne demek? Şu anda piyasadaki birçok oyunu tabii ki R T X özelliklerinden, e, yararlanamadan oynayabilirsiniz demek yüksek ayarlarda. Hatta işte çok yeni çıkan oyunlarda bile bazı yapacağınız ufak ayarlamalarla birlikte altmış F P S'i çok rahat bir şekilde yakalayacağınız anlamına geliyor. Bu arada teknik özelliklerden bahsetmişken laptopun iç aksamına ulaşmak gerçekten de çok kolay. Sadece vidaları sökerek çok rahat bir şekilde iç aksamına ulaşabiliyorsunuz ve buradaki RAM'leri falan görebiliyorsunuz. Hatta içerisinde arkadaşlar bir terabaytlık bir, e, M iki S S D bulunuyor ve yine zaten kapağı kaldırdığınızda ayrıyetten normal S S D slotlarını da boş bir şekilde görebiliyorsunuz. RAM'leri sökmesi de oldukça kolay. Yani bu cihazı aldığınızda ben işte bahsettiğim gibi baştaki bu model mesela otuz iki gigabaytlı bir model. Bütçeniz yetmiyordur. İşte on altı gigabaytlı bir versiyonunu alacaksınızdır veya işte S S D'de farklı bir çözüme gideceksinizdir. Aldığınızda bile alt arkadaki kasayı, kapakları çok, e, kolay bir şekilde a-, açarak daha sonradan aldığınız donanımları direkt olarak monte edebiliyorsunuz. Hani en azından alırken böyle bütçe konusunda sıkıntı yaşarsanız bu konuda kafanızda bir soru işareti kalmasın. Gerçekten de son dönemde böyle sökülmesi en kolay laptoplardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Ama aklınıza bu hani sağlam değil, e, ifadesini getirmesin. Gayet güzel. Elinize aldığınızda da bir premium hissini veriyor. En azından sonraki yapacağınız güncellemelerde de böyle kolay bir tasarıma gidilmiş diyebilirim. Gelelim yenilenen kasayla birlikte aslında Acer'ın en çok üzerinde durduğu soğutma özelliğine arkadaşlar. Laptopun içerisinde iki tane fan bulunuyor. İki uç noktaya yerleştirilmiş. Bunlardan bir tanesi tabii ki G P U, diğeri ise işlemci üzerindeki sıcaklığı, e, ayarlamakla meşguller diyebiliriz. Fan sistemine, soğutma sistemine baktığımızda ise yan taraflarda aldığı havayı direkt olarak arkadaki o ana başta bahsettiğim gibi kırmızı tasarımda olan taraftaki mazgallardan dışarıya atan bir havalandırma sistemi, e, bulunuyor. Laptop normal şartlarda gerçekten de seksen derecenin altında çalışıyor işlemci sıcaklığı olarak. İşte Tomb Raider gibi oyunlarda veya işte League of Legends gibi e-spor odaklı oyunlarda seksen derecenin altında kaldığını görüyorsunuz. Hatta normal, e, hani grafik ayarlarını böyle orta yüksek ayarlara getirdiğinizde bile işlemci sıcaklığını özellikle Cool Boost ve Turbo modunu aldıysanız bu değerlerde korumayı başarıyor. Fakat tabii ki Death Stranding gibi oyunlarda veya daha iyi grafikler gerektiren oyunlarda tüm grafik ayarlarını yükseğe aldığınız zaman işlemcinin aslında yavaş yavaş normal sıcaklık değerine doğru yükseldiğini görebiliyorsunuz. Mesela Death Stranding üzerinde yaptığımız testlerde genelde seksen seksen beş arasında, e, seyrediyor olsa da bazı anlarda doksan dereceye kadar çıktığını da gördük. Ama bu değerlerin zaten normal olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada, e, fanlardan bahsetmişken tabii ki turbo modunu aldığınızda birazcık fanların ses yaptığını söylemem gerekiyor. Biraz önce de bahsettiğim gibi aslında kulaklık almanız bu konuda Bütün laptoplarda çok daha hani o ses seviyesinden de kurtulmanız için önemli diyebiliriz. Oyunlarda yaptığımız testlere baktığımızda ise arkadaşlar Metro Exodus'ta bütün ayarlar açıkken kırk iki F P S ortalama aldık ki Metro gibi hani optimizasyon konusunda birazcık sıkıntılı bir oyunda bu değerleri almak oldukça iyi diyebilirim. Ayarları yükseğe getirdiğinizde ise elli beş altmış F P S'i çok kolay bir şekilde yakalayabiliyorsunuz. Shadow of the Tomb Raider oyununda ise direkt olarak zaten altmış F P S'in üzerine çok kolay bir şekilde çıkıyor oyun. Direkt olarak yetmiş altı F P S, e, ortalama değerini bütün ayarlar açıkken aldığımızı görüyoruz yaptığımız testlerde. Yine tabii ki bunun dışında dediğim gibi Death Stranding'i de denedik arkadaşlar. Death Stranding'de de yine yapacağınız ayarlamalarla birlikte altmış F P S'in üzerine çok rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Özellikle yeni çıkan oyunlarda bu tarz bir performans göstermesi tabii ki oldukça önemli. Başta da belirttiğim gibi ekranın yüz kırk dört hertz olması tabii ki oyunlarda ne kadar yüksek F P S oranı alırsanız o kadar önemli bir hale geliyor. Bu nedenle hani Counter Strike gibi, League of Legends gibi oyunlarda zaten yüz kırk dört hertz'in üstüne yüz kırk dört, e, F P S değerinin üstünü çok rahat bir şekilde yakalayabiliyorsunuz. Bu da sizin hani o hareketlerinizi çok daha akıcı bir şekilde en azından görmenizi sağlıyor. Ekranın özelliğinin de bu konuda oldukça önemli olduğunun altını çizelim. Laptopun giriş çıkış ünitelerine baktığımızda ilk olarak arka tarafta power girişini yani güç girişini görüyoruz arkadaşlar. Sol tarafta ise iki tane U S B üç nokta bir giriş ile birlikte Ethernet portuna ve tabii ki üç buçuk milimetrelik jack girişine de yer verilmiş. Yeri gelmişken cihaz üzerinde Wi-Fi altı desteğinin olduğunu da hatırlatalım. Sağ tarafa baktığımızda ise H D M I portu ile birlikte bir tane daha U S B girişinin buraya konumlandırıldığını görüyoruz. Hemen yan tarafında ise bir adet tip C portu bulunmakta. Cihaz üzerinde Thunderbolt girişi ya da S D kart girişi ise maalesef bulunmuyor. Özellikle hani bizim gibi S D kartı çok sık kullanıyorsanız bunun eksikliğini tabii ki özellikle laptoplarda hissediyorsunuz. Yaptığımız tüm bu testlerden sonra tabii ki son olarak pil performansından da bahsedelim arkadaşlar. Normalde altı altı buçuk saatlik bir pil ömrü bulunuyor. Yani direkt olarak şarjdan çıkarttığınızda normal kullanımda bu şekilde bir performansla karşılaşabiliyorsunuz. Ama tabii ki ben hani grafik gücü çok yüksek gerektirmeyen oyunlar oynayayım, işte League of Legends tarzı oyunları oynayayım diyorsanız dört saat, üç buçuk dört saate kadar bir pil performansı bulunuyor arkadaşlar. Genel olarak aslında laptopun özelliklerinin bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Hani başta da söylediğim gibi gerçekten de kutu gibi bir, e, laptop yapmış Acer. Özellikle soğutma çözümüyle birlikte gayet böyle hani bin altı yüz altmış Ti'li bir model arıyorsanız, bu özelliklerde özellikle Intel onuncu nesil işlemcili bir model arıyorsanız yüz kırk dört hertz olmasının da getirdiği avantajlarla birlikte göz atmanız gereken modellerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.